Doktorum yanımda devam ediyor sevgili izleyiciler. Ekranlarını yeni açanlara günaydın diyelim bir kez daha.
Evet.
Gayet e, merak edilen sorulara cevap arayacağız bugün.
Şimdi ne düşündüm biliyor musun hmm. bu ekranda bir yandan monitöre bakarken bizim arkamızda böyle Covid on dokuz aşıları görünüyor ya. Oh ne güzel, hani hakikaten şurada böyle hazır hepsi olsa, Türkiye'de işte bütün herkese aşılayacak kadar hazır olsa diye düşündüm.
Değil mi?
Ama az kaldı, biraz daha az kaldı.
Beklemesek. Hatta şurada bir yaptırsak falan.
Değil mi? Mesela hemen yayında ben sana aşını yapardım mesela.
Vallahi yaptırırdım.
Değil mi?
Yaptırırdım. Yapar mıydım?
Yapardın, niye yapmıyorsun?
Yap, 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 yani yaptırırdım.
Keşke bulsan da yapsan. Bak ne diyorum, dünyada fakir olan ülkelerde on kişiden dokuzu aşıya ulaşamayacak diye endişe ediliyor.
Ya o kadar mı ya?
Sadece bir kişi aşı olacak. Yani biz önümüze aşı gelecek de aşı mı olmayacağız?
Evet, o yüzden sakın öyle onu beğenmem, bunu beğenmem, yaptırmam demeyelim. Böyle bir lüksümüz yok. Hemen konuğumuzu davet edelim. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve Kulak Burun Boğaz Uzmanı Profesör Doktor Mustafa Gerek bizimle beraber.
Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum. Merhabalar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Bu yoğun program içinde bize vakit ayırdınız, geldiniz.
Benim için büyük memnuniyetti. İyi yayınlar diliyorum sizlere de.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Evet hocam, e, siz de aşı yaptırdınız, oradan başlayalım. Gönüllü oldunuz. E, neler hissettiniz, kaygılarınız var mıydı? Sonrasında nasıl etkiler oldu sizde?
Aslında aşıyla ilgili hiçbir kaygımız yoktu. Çünkü e, halk sağlığı bakımından aşı bu tür salgın hastalıkları önlemede elimizdeki en güçlü silah. Yeter ki üretilmiş olsun, yeter ki belli denetimlerden geçmiş olsun ve kullanım hazır olsun. Bu anlamda aşıyla ilgili herhangi bir kaygım yoktu. E, Sağlık Bakanlığı tarafından ülkemizde e, Sinovac firmasının üretmiş olduğu aşının e, çalışmasına, faz üç çalışmasına izin verildiğinde sağlık çalışanlarına yönelik bir program e, yapıldı. Bu program içerisinde ben de gönüllü olaraktan bu e, aşı çalışmasına başvurdum. Tabii buradaki temel hedefim e, sağlık çalışanlarıyla bir dayanışma içerisinde olmaktı. Çünkü aşıyla ilgili çok fazla kaygılar var, e, endişeler var. E, sağlık çalışanları eğer bir risk altındaysa ben de bir e, yönetici olaraktan bu riski onlarla paylaşmak istedim. Temel hedefim bir tanesi buydu. E, aşıyla ilgili hiçbir kaygım olmadı. Bize aşı yapılmadan önce belli testler yapıldı. Bu testlerde daha önceden bu virüsle karşılaşıp karşılaşmadığımız, yani vücudumuzda antikor olup olmadığına bakıldı. Antikor olmadığı görülünce ertesi gün bize bu aşının birinci dozu yapıldı ve bir takip çizelgesi verildi. Bu takip çizelgesinin içerisinde koronavirüsün semptomlarını, yani aşıdan kaynaklı olabilecek koronavirüs semptomlarına benzer semptomlar olup olmadığı, ateş, nabız, solunum gibi parametrelerin değerlendirildiği bir çizelgeydi. Bu takibi yaptık. on dördüncü günde ikinci doz yapıldı. Ee, Birinci dozdan on dördüncü güne kadar ve on dördüncü günden sonraki dönemde aşıyla ilgili ben herhangi bir yan etki yaşamadım. Bu benim adıma bir avantaj. Hatta başlangıçta acaba plasebo grubunda mı kaldım, hiçbir yan etki hissetmedim diye de düşünmedim değil ama olmadı. E, bu çalışmada yer alan bazı arkadaşlarımız e, hafif baş ağrısı, kas eklem ağrısı veya hafif bir e, ateş yüksekliği şeklinde e, yan etkileri hissettiler ama bunların hiçbiri tedavi gerektirir boyutta değildi. Dolayısıyla bu aşının
Hocam sizin merkezde kaç kişi aşılandı ve çalışmaya dahil oldu?
sanırım Sağlık Bakanlığı'nın e, hastanelere izin verdiği sağlık çalışanlarla ilgili rakam bin üç yüz civarında. bin üç yüz kişi.
Biz bir yandan sizin görüntülerinizi de paylaştık çünkü e, bunu şu anlamda önemli olduğunu düşünüyoruz. Sizler aşı olduğunuz için, e, ben Covid geçirdiğim için olmayacağım muhtemelen de hani uzun bir süre ama sizin örnek teşkil etmeniz açısından çok önemli. Hem biraz önce siz kendiniz söylediniz, sadece hani sağlık çalışanlarına örnek olmuyorsunuz ama aynı zamanda hani bu aşıya güveninizi göstererek esasında halka örnek oluyorsunuz ki en önemli noktalardan bir tanesi bu.
Tabii ki.
Hani şunu da unutmamak lazım. İlk önce sağlık çalışanları olacak bu aşıyı. Dolayısıyla endişe edecek bir şey olsa zaten sağlık çalışanı olmaz.
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle haklısınız. Yani çünkü e, aşıyla ilgili bugün ciddi bir tartışma konusu. İngiltere'de bile yapılan bir çalışmada aşı olurum diyenlerin oranı yüzde kırk yedi civarında kalıyor. Ama salgın çok büyük. Bu salgından kaynaklı siz de hastalığı geçirdiğinizi ifade ettiniz. E, hasta olduğunuz zaman gerçekten çok ciddi bir sağlık problemiyle ve hayatınızı tehdit eden bir problemle karşı karşıyasınız ve kimse bundan bağışık değil.
Tabii.
Yani herkes bu hastalığa yakalanabilir, olabilir.
Evet, olabilir.
Bunun kişiye getirdiği sağlık yükü, sisteme getirdiği ekonomik yük çok fazla. Dolayısıyla biz bu salgını önlemek durumundayız. Ve önlemek için de bugün elimizdeki tek silah aşı. Çünkü etkin bir tedavi yöntemi bulunabilmiş değil. Bu virüse karşı henüz e, spesifik bir ilaç bulunabilmiş değil. Ancak aşı evet belli mesafe e, alınmaya başlandı. E, dünyada artık aşıyla ilgili uygulamalar bazı ülkelerde başladı. Yakın zamanda ülkemize de başlayacağını düşünüyoruz. Eğer geniş bir kesimi, yani toplumun yüzde seksenini aşılarsak, yüzde altmış beşinde de antikor gelişirse e, bu salgının engellenmesi noktasında belli bir mesafeyi e, alabiliriz. Az önce sizin de söylediğiniz gibi tabii dünya ölçeğinde bir salgın. Hı hı. Fakir ülkelerdeki fakir insanların da bu aşıya ulaşması lazım. Tüm dünyadaki insanlar aşıya belli ölçüde ulaşana kadar hiçbirimiz emniyetli değiliz.
Evet.
Çünkü bir yandan da devam edecek hani bu salgın ama e, seyahatler yavaş yavaş başladığı zaman pandeminin yeniden kontrol dışına çıkma ihtimali de var. Özellikle hani her ülkede siz bu aşılamayı yapmazsanız işte o ülkeden gelecek bir kişi sizde tekrar bazı bölgelerde en azından Böyle bölgesel patlamış mısır gibi ara ara e, koronavirüs salgınlarının olmasına neden olabilir.
Tabii ki burada iki tane şu anda bilinmeyen var. Bilinmeyen bir tanesi hastalığı geçirmiş olan kişilerin ikinci kez geçirip geçirmeyeceği, hı hı. ne kadar süreyle bağışık kalacağı. İkincisi aşı olan kişilerin ne kadar süreyle bu koruyuculuk içerisinde kalacağı. Dolayısıyla bir kez aşı olmak veya hastalığı geçirmiş olmak da bize ömür boyu bağışıklık vermeyecektir. Dolayısıyla daima kontrollü yaşamak durumundayız. Yine bu kontrollü yaşamanın içerisinde aşı olsak bile, hastalığı geçirmiş olsak bile yine maske, mesafe ve temizlik noktasında e, dikkatli olmak durumundayız. Uzunca bir süre dikkatli olmak durumundayız. Ne zamana kadar? Toplum artık e, antikor ve bağışıklık düzeyinde belli bir doygunluğa ulaşana kadar. Yani bu da toplumun ortalama yüzde yetmişi gibi bir evet. rakam oluşturuyor.
Siz şimdi aşı oldunuz hocam ee, ama tabii herkes şöyle, ben aşı oldum ama korunup korunmadığımı nasıl bileceğim? Antikor geliştirdiniz değil mi? E, gidip bir baktırdınız.
Evet, yani ben, evet testlerini yaptırdım.
Herkese bakılacak mı her aşı yaptırana?
Aslında ben bizler merakımızdan baktırdık.
Bakılmalı mı?
Yani işin hmm. gerçeği herkese tabii ki antikor bakılmayacak. Çünkü antikor da belli bir maliyeti olan bir hmm. işlem. Ee, sanırım hastalığı geçirenler de aşı programına dahil edileceği için bir süre sonra onlarda da antikor bakılmadan belki sizler dahil olmak üzere ortalama hastalıktan altı ay sonra aşılama programına başlanacak. E, tabii ki antikor maliyetli bir işlem, e, aşıdan çok daha pahalı bir işlem. Belki e, Dünya Sağlık Örgütü veya Uluslararası Sağlık Kuruluşları aşılama ile ilgili e, ikinci aşamaların ne zaman yapılacağı konusunda bir tarih verecektir. Diyecektir ki işte ikinci dozdan sonra altıncı ayda yeniden tek doz belki, belki iki doz aşı yaptıraraktan bu koruyuculuğunuzu devam ettirin şeklinde bir yaklaşım ortaya çıkacağını tahmin ediyoruz. E, bu şekilde toplum.
Yani bir altı ay mı öngörüyorsunuz koruyuculuk olarak?
Şu anda şu anda şu andaki çalışmalar, bilgiler ortalama altı ay civarında bir koruyuculuğun söz konusu olduğu. Ancak tabii ki bunlar faz üç çalışmadan, yani daha sınırlı sayıdaki insanlar üzerindeki yapılan çalışmadan elde edilen sonuçlar. Aşılama toplumda artık milyonlara ulaştığı zaman buradan elde edeceğimiz bilimsel sonuçlar daha doğru bir tanımlamanın yapılmasına da fırsat verecektir. O zaman daha doğru bir değerlendirme ortaya çıkar diye düşünüyorum.
Evet. Ee, peki o zaman e, Türkiye'deki rakamlarla ilgili, yani şu anda herkesin kafasında şu var: bana aşı ulaşacak mı? Öncelik tabii ki önce sağlık çalışanları, sonra kronik hastalığı olanlar. Ee, bu ne kadar zamanı alır?
Evet, yani Sağlık Bakanlığımızın aşı kurulu, aşıyla ilgili bilimsel kurul bir e, sınıflama yaptı. Dediğiniz gibi sağlık çalışanları ve altmış beş yaş üzeri kronik hastalığı olanlar, e, işte bakım evlerinde kalanlar, yani riski fazla taşıyan gruplar öncelikli olaraktan aşılanacak. İkinci grupta ise e, hizmet sektörü ağırlıklı olmak kaydıyla hizmet sektörü ve elli yaş üzerinde kronik rahatsızlığı olanlar aşılanacak. Muhtemeldir ki eğer yeterli miktarda aşıya ulaşabilirsek, bu da bir aşıya ulaşma sorunu da beraberinde getiriyor. Biz Sinovac firmasından elli milyon doz aşı Türkiye'ye geleceğini biliyoruz. Bu iki doz olacağı için yirmi beş milyon kişinin aşılanma şansına sahip olacak. Ama ümidimiz bu dönem içerisinde kendi yerli aşılarımızın da e, üretim aşamasına geçmesi ve daha geniş bir e, tedariğin e, topluma sunulabilmesi e, söz konusu olacaktır. Muhtemeldir ki, e, muhtemel tabii bunu kesin söylemek mümkün değil. E, Mayıs ayı itibariyle, Mayıs-Haziran ayı itibariyle ülkemizde aşıya ulaşma noktasında büyük bir sıkıntı kalmayacaktır ve tabii ki arzu eden her vatandaşımızın e, aşılanma imkanı söz konusu olacaktır. Buradaki vatandaşlarımızdan belki bir sağlık çalışanı olaraktan en büyük beklentimiz aşı noktasında çok fazla kafa karışıklığı içerisinde olmasınlar. Bugün için aşı elimizdeki en güçlü silah, belki de en güvenilir silah. Bizi koruyacak olan şu an için aşı.
E, grip aşısı ve koronavirüs aşısı ile ilgili bir soru gelmiş hocam Instagram üzerinden. Diyorlar ki ben acaba grip aşısı olduktan sonra koronavirüs aşısı da olabilir miyim? Bunun bir e, çapraz reaksiyonu olabilir mi?
Hayır, hiçbir şekilde çapraz reaksiyonu olmaz. E, grip aşısıyla korona aşısı farklı e, aşılardır neticede. Birbirleriyle herhangi bir etkisi olmaz. Pneumokok aşısı yani zatürre aşısı da yine aynı şekilde. Eğer bir risk grubu içerisindeyseniz bu her üç aşıyı da imkan ölçüsünde yaptırmanızda fayda var. E, ben pneumokok aşısı da yaptırdım, e, grip aşısı da yaptırdım ve e, koronavirüs aşısı da yaptırdım.
Hı hı.
Hocam siz tabii e, aşı oldunuz <clears throat> e, ama m, yani te, ben bir taraftan da e, aşı dışında tedavi için ilaç konusunda da çalışmaların devam ettiğini hep okuyoruz. E, bu konuda da hangisine ağırlık veriliyor sizce?
Doğrudur.
Şu an aşı mı bizim tek silahımız yoksa bir günde tedavi eden bir ilaç mı?
Şimdi her ikisi de çok önemli ama burada bir salgın var. Salgını kontrol etmede tabii ki aşı çok önemli. Yani neticede insanların hastalanmasını engellemeniz lazım. Birinci önceliğinizin toplum hmm. sağlığı bakımından bunun olması gerekir. İkinci olaraksa yine kişi sağlığı bakımından, burada toplum sağlığının dışına çıkıyoruz. Kişi sağlığı bakımından da eğer bu virüsle karşı karşıya kalmış, hastalanmışsa bir kişinin bunun tedavi edilmesi, bunun tedavi edilmesine de bugün için etkin bir ilaç yok ama etkin olduğu bilinen bazı çalışmalar var. Amerika Birleşik Devletleri'nde Molnupiravir isimli bir ilacın belli aşamada olduğunu biliyoruz. Eğer bu ilaç belli denemeleri, belli aşamaları geçip onay alırsa ortalama iki gün içerisinde bu virüsle karşılaşmış kişideki virüs çoğalmasını durdurduğunu, virüsü ortadan kaldırdığını ifade ettiler. Tabii ki bu da çok önemli bir aşama olacaktır. Yani önceliğiniz salgını engellemek. Elinizde bunun için sadece aşı var bugün için. İkincisi hasta bir birey söz konusuysa bunu etkin biçimde tedavi etmek. Çünkü tedavi edilmediği zaman işte bugün için artık binleri, dünya ölçeğinde artık milyonlarla ifade edilen bir hayat kaybı söz konusu. Bunları da engellemek gerekiyor.
Hocam isterseniz gelin şöyle oturalım çünkü yavaş yavaş Instagram'dan gelen sorulara da geçeceğiz.
Peki.
Evet, buyurun hocam
Peki.
Buyurun böyle
şöyle. Siz
Teşekkür ediyorum.
isterseniz.
otururken ben hemen hatırlatayım sevgili
Şöyle ortaya alayım sizi.
Sağ ol.
izleyiciler.
Teşekkür ederim.
Doktorum Yanımda T V üç yüz altmış Instagram hesabımız. Buradan aşı ile ilgili aklınıza takılan soruları bizlere yöneltebilirsiniz. Tek tek şimdi hocamız yanıtlayacak. Sorulan soruların başında e, hep acaba alerjik bir reaksiyon gösterir miyim? Koronavirüs değilken niye vücuduma koronavirüsü alayım gibi, ama bu zaten e, dün de uzunca konuştuğumuz bir konuydu. Geçelim sorulara. Bakalım izleyicilerimiz neler merak ediyorlar. E, hazır hem aşı tecrübesini yaşamış bir konuğumuz da yanımızdayken.
Evet.
İlk sorumuz şu: Covid on dokuz geçirmiş kişiler hastalık sürecinden ne kadar sonra aşı yaptırmalı?
Yani bugün için tavsiye edilen süre ortalama dört altı ay. Yani dört altı ay süreyle aşı ihtiyacı olmadığı ifade edilir. Sağlık Bakanlığımızın yetkili kurulları tarafından da benzer bir ifade e, söz konusu. Dolayısıyla e, siz hastalığı geçirdiğiniz tarihten itibaren dört altı ay süreyle bu hastalıktan kaynaklı bir koruyuculuğunuz var. Eğer yeni bugünlerde geçiriyorsanız işte Mayıs ayı civarında sizin aşı yaptırmanızda fayda var diye söyleyebilirim.
Antikor ne zaman bakılmalı hocam? Yani hani Covid on dokuz geçirdik.
Şimdi
Acaba biz bağışıklık geliştirdik mi geliştirmedik mi konusunda cevabı alabilmek için.
ya en iyi en iyi bakacağınız iyi tarih ortalama bir ay sonra ama bu virüsü geçiren kişiler ortalama ikinci haftadan sonra antikor oluşturuyorlar ama bu antikor zaman içerisinde giderek artıyor. Dolayısıyla koruyucu bir seviyede antikor oluşup oluşmadığına bakmak için bir aylık süre yeterli. Birinci aydan sonra baktırabilirsiniz. İkinci, üçüncü ayda da baktırıp tekrar kontrol ettirmeniz söz konusu olabilir eğer bir merakınız varsa veya endişeniz varsa. O dönemde de bu antikorun giderek arttığını, yükseldiğini e, tespit edebiliriz.
Evet, devam edelim bakalım sorularla. Aşıyla ilgili çok yüksek endişeler var toplum içerisinde. Bunların cevaplamaya çalışıyoruz. Haydi bakalım gelsin sorumuz. Evet, e, alerjik bünyeliler olarak grip aşısı bile olamıyoruz. Korona aşısının alerjik bünyelere uygun olup olmadığı ile ilgili bir çalışma var mı diyor izleyicimiz.
Şimdi e, burada e, aşıdan daha ziyade aşı içerisindeki koruyucu maddelere karşı bir alerji e, söz konusu olabilir. Eğer aşırı duyarlı olan bir e, kişi daha önceden aşıyla ilgili benzer bir deneyim yaşamışsa tabii ki bu korona aşısı sırasında benzer bir e, alerjik reaksiyonun olması söz konusu. Eğer böyle bir kaygı içindeyse belki bir alerji uzmanının denetiminde bu aşıyı yaptırmasında fayda olabilir. Çünkü neticede alerji bizim daha kolay kontrol edebildiğimiz bir tıbbi problem. E, alerji kontrol edilebilir. E, dolayısıyla aşı yaptırmasında herhangi bir endişe taşımasın ama yeter ki uygun bir ortamda yaptırsın bu aşıyı. Eğer bir reaksiyon söz konusuysa alerji doktoru veya bir hekim buna gerekli müdahaleyi yapabilir.
Yani aşıdan sonra zaten hemen gidilmiyor değil mi? Bir yarım saat orada gözlem altında tutuluyorsunuz yani aşı yapıldığında.
Tabii ki yani tabii ki tüm aşılar için benzer e, durum söz konusu. Size aşı yapıldıktan sonra e, sizi hemen e, bulunduğunuz ortamın e, terk etmemeniz öneriliyor. E, bizler için de aynı şey geçerli oldu. Aşı yapıldı, bir süre bekledik. Herhangi bir reaksiyon söz konusu olmayınca bulunduğumuz sağlık teşkilini terk ettik. E, zaten aşılar önümüzdeki dönemde muhtemelen bir e, hekimin olduğu en iyi ihtimalle e, bir aile sağlığı merkezlerinde yapılacak. Mutlaka bir hekim var. Bir hekim eğer böyle bir alerjik reaksiyon olursa gerekli müdahaleyi yapacaktır.
Evet.
Hocam bir şey soracağım size. Yani sizin kişisel görüşünüz nedir bu pandeminin geleceği konusunda? Yani nasıl bir takvim öngörüyorsunuz?
Hmm.
Yani ne zaman bir rahatlama olur?
Yani bu dünya ölçeğindeki rahatlama çok uzun zaman alacağını düşünüyorum. Çünkü programın başında da belirttiğimiz gibi dünyada gelişmemiş ülkeler, parası olmayan ülkeler eğer bu aşıya yeterli düzeyde ulaşamazlarsa bu virüs orada yaşamaya devam edecek. E, Mevcut tedavi imkanları, aşılama da bizi belli bir düzeyde koruyacaktır. Belli bir zaman diliminde koruyacaktır. Yani tek bir dozda ömür boyu bağışıklık kazanmış olsaydık belki daha rahat hareket etme şansımız olurdu ama oradaki süre de sınırlı. Dolayısıyla bu virüsün eğer bir mutasyon söz konusu olup kendi kendini zayıflataraktan dünya ölçeğinden kalkmadığı müddetçe önümüzdeki dört beş yıl sıkıntılı bir süreç olaraktan geçecektir diye tahmin ediyorum. Aşı herkes için ulaşılabilir, ekonomik olarak alınabilir, satın alınabilir düzeye kadar biz bu mücadeleyi devam etmek durumundayız. Ülke ölçeğine bakınca Türkiye bu anlamda belki kendi aşısını ürettiği zaman da şanslı ülkelerden biri olacaktır. Toplum olarak da şanslı ülkelerden biri olacağız. Kendi aşımızı daha kolay ulaşılabilir durumda ve toplum tarafından da beklentimiz geniş bir kabul, aşı kabulü söz konusu olduğunda biz ümit ediyorum ki yaz dönemini daha rahat olaraktan geçirebiliriz. Özlediğimiz günlere daha erken kavuşuruz diye tahmin ediyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Evet, biz e, inşallah yaz dönemiyle ilgili böyle bir şeyler söylediğinizde bir umutlandık, mutlu olduk inşallah.
Ya beklentimiz aslında bu tabii bir ümit, beklenti.
Evet, yazı iyi geçiririz.
Yani bunu bunu istiyoruz çünkü yaklaşık bir yıldır işte Mart ayı itibariyle düşünürsek bugün için artık on aylık bir, on bir aylık bir süreye yaklaşıyoruz neredeyse. Çok zor bir dönem geçirdik. Eğitim bakımından çocuklarımız eğitimden mahrum kaldılar.
Evet, maalesef, evet.
Ekonomik olaraktan bugün birçok kurum kapalı, iş yerleri, restoranlar, kafeler kapalı.
Hı hı.
Burada çok ciddi sıkıntılar var, ekonomik sıkıntılar var. Yaşam kalitemiz bozuldu. Alıştığımız biz aileler birlikte yaşamayı seven, sosyal dayanışma içerisinde olan bir toplumuz. Bir araya gelemez olduk. Aile dışında kimseyle görüşemez hale geldik. Bunları özlüyoruz tabii ki. Bu yaşantıya geri dönebilmek için de E, bu salgını yenmek durumundayız. E, salgın etkisini sürdürdüğü müddetçe, müddetçe de bu kısıtlamalar devam edecek.
Evet. Evet, hemen bir soruyla daha devam edelim. Hocamıza merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Aşılarla ilgili özellikle sevgili izleyiciler. Virüs sonrası vücudun antikor üretmeme sebebi bağışıklığın düşük olması mı? Ee, evet, bunu da duyuyoruz. Korona, kovid on dokuz oluyor ama antikor seviyesi yok vücudunda. Niçin böyle oluyor?
Tabii ki bazı bünyelerde, yani şöyle ifade edeyim, toplumun yüzde seksenini aşılarsınız, yüzde altmış beşinde antikor oluşur. yüzde on beş civarında kişi de vücutta bağışıklık sisteminden kaynaklı olaraktan yeterli düzeyde antikor oluşturmayabilir. Bu kişinin bağışıklık sistemindeki bir zafiyetle ilgili hmm. durum söz konusu olabilir. Eğer aşı sonrası vücutta antikor oluşmadıysa bu kişilerin veya bu kişi kendinin vücudun antikor oluşturmadığını biliyorsa mutlaka bir hekim tarafından yeniden değerlendirilmesinde fayda var.
Evet, o nedenle.
Şimdi e, orada hakikaten çok farklı sonuçlar çıkıyor dünyadaki serilere baktığınız zaman da.
Bu Covid için de söz konusu olabilir. Evet.
Hani Covid geçiren kişilerde de bazısında bakıyorsun antikor mesela bir anda çok yükseliyor. Bazısında e, hiç yükselmiyor. Bazısında çok hızlı düşüyor. Herkesin verdiği tepki gerçekten birbirinden çok farklı.
Tabii ki. Herkesin, herkesin bağışıklık sistemi birden farklı.
Ama en azından hani T hücreleri dediğimiz bu e, hafıza hücrelerinde koronavirüse karşı bilginin depolandığını da gösteren çalışmalar var.
Doğru.
Bu da insanı biraz rahatlatıyor açıkçası.
Tabii yani virüsle karşılaştığı zaman vücudunda antikor olmadığını belirten bir kişi bile virüsle karşılaştığı zaman daha önceden bu hastalığı geçirmişse veya aşılanmışsa vücuttaki hafıza hücreler tekrar devreye giriyor ve yeniden vücut savunmasında e, gerekli olan e, bariyerleri oluşturmaya başlıyor.
Evet.
Tabii ki ideal olan e, vücudunuzda bir e, hazır savunma sisteminde olmuş olması. Eğer bu yoksa en azından hafıza hücrelerin bu savunmayı geç de olsa e, devreye koyması. Belki bu bakımdan kişiden kişiye tabii ki bağışıklık anlamında bu farklılıklar söz konusu.
Evet, hemen bir soru daha soralım hocam. Çok sorumuz varmış aşılarla ilgili. Evet, e, duyduk sesimizi. Böbrek nakli oldum. Aşı organ naklini nasıl etkiler? Vücudun böbreği kabul etmeme ihtimali nedir demiş izleyicimiz.
Tabii ki ben kulak burun boğaz uzmanıyım. Şimdi böyle bir soruya cevap vermem ne kadar doğrulu bilemiyorum ama aşıların organ reddiyle ilgili herhangi bir e, durumu söz konusu değil.
Yani sistem diğer aşılarla aynı çünkü zaten.
A, tabii ki yani
Evet.
Bir kızamık aşısıyla aynı.
özellikle tabii ki yani biz aşı noktasında toplum olaraktan aslında güçlü bir toplumuz. Yani çocukluk yaş grubundan itibaren e, birçok aşı e, toplum tarafından geniş kabul görerekten uygulanıyor. Hemen hemen aşılatmadığımız veya aşıyı reddeden pek az aile vardır çocukları için.
Neyse ki.
Aşıyı biliyoruz, aşının üretim biçimlerini biliyoruz.
E, aşının etkilerini de biliyoruz. E, vücudun böbreği kabul etmeme ihtimali aşıdan kaynaklı bir e, durum nedeniyle söz konusu olmayacaktır. Bir hekim boyutuyla söyleyebiliyorum. Ama tabii ki e, daha ileri bir cevap istiyorsa bir uzman sorusu, e, bir nefrolog arkadaşın buna cevap vermesi daha doğru olur.
Evet. Kendi nakli yapan yine doktoruna da danışabilir, evet.
Evet. Evet.
Devam edelim bakalım. Aşı organ naklini etkilemiyor. Daha önce biz bunu da yine konuşmuştuk değil mi hocam?
Etkilemediğini
Evet, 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 evet.
Hı hı.
biliyorum ama tabii ki bu konuda yetkili değilim. Onu belirtmek istedim.
Evet, yapılan aşıların sonuçlarını almak için ne kadar zamana ihtiyaç var? Yüzde yetmiş demiştiniz. Hani toplumun
Hmm.
Toplumdaki bağışıklık oranı, evet.
bağışıklık oranı.
Antikor oranı o civara gelirse, yüzde yetmiş civarına gelirse e, salgın ortadan kalkacaktır.
Hı hı.
Söylemek istediğim bu. E, aşıların sonuçlarını almak için ne kadar zaman ihtiyaç var?
Ama
Tabii ki bir aşının e, vücutta yeterli savunma bariyeri oluşturması için iki doz aşı olaraktan düşündüğümüz zaman ortalama dört haftaya ihtiyacı var. E, dört hafta sonra eğer vücut antikor oluşturmuşsa e, yeterli bir savunma bariyeri ortaya çıkacaktır. E, ona göre
Yani şunu söylemek lazım. Hani aşı olduğunuz andan itibaren e, hemen korumuyor sizi.
değilsiniz, hayır. Evet.
İkinci dozunuzu da olduktan sonra antikor yükselmeye başlıyor ve işte dört hafta sonra esasında korunmaya başlamış oluyorsunuz. O şemsiye dört hafta sonra yani sizi korumaya başlıyor.
Evet. Aslında burada şunu da ifade etmek lazım. Belki e, aşı olduktan sonra da biz yine aynı maske, mesafe, temizlik noktasına dikkatli yaşamaya devam etmek lazım. Ben de antikorum olmasına rağmen aşı olmadan önce hangi tedbirleri e, özenle alıyorsam bugün için aynı özeni göstermeye devam ediyorum. E, maskem e, her zaman uygun şekilde kullanıyorum. E, sosyal mesafe ve temizlik noktasına da aynı özenle dikkat ediyorum. Toplum da eğer bu özeni gösterirse belki e, salgını yenme noktasında daha e, iyi bir seviyeye ulaşabiliriz. Çünkü e, aşı bile e, bugün için bizi ne kadar bağışık tutuyor, hastalıklardan ne kadar koruyor onu da çok net bilmiyoruz. Burada net bir cevap da yok.
evet. Evet. Bir de tabii bu aşı bulunduktan sonra, yani hepimize uygulandı diyelim ki, e, her şey oldu bitti, oh tamam korona gitti değil. Bu aşı diğer aşı takvimindeki aşılar gibi artık hayatımızın bir aşısı mı olacak hocam?
Yani bugünkü bilgilerle öyle gözüküyor ama belki tabii ki aşıyla ilgili gelişmeler, çalışmalar mutlaka devam edecektir. Belki tek bir doz aşıyla belki daha uzun sürede bir korunma sağlanma imkanı olacaktır. Belki zaman içerisinde tek bir doz aşıyla ömür boyu bağışıklık kazanma ihtimali olacaktır.
Evet. Hı hı.
Ama tabii
Yani bu
Ben, evet.
ki gelmiş olmak bile tabii.
kadar kısa süre içinde bu noktaya gelmiş olmamız bile herkesi şaşırttı. Ben dahil.
Mucize, evet.
Yani hep diyorduk ya bu kadar hızlı olmaz diyorduk.
Tabii hiç beklemiyorduk. Hiç beklemiyorduk.
Çok hızlı gitti yani.
Tabii burada çok hızlı olmasında şöyle bir hazır bir altyapı vardı. Şöyle arz edeyim.
Tabii.
Ee, özellikle e, koronavirüs kovid on dokuz enfeksiyonu çıktığı zaman korona ile ilgili SARS ve MERS'ten kaynaklı belli bilgiler vardı, belli altyapılar vardı.
Hmm.
Bu ortaya çıktıktan yaklaşık on gün sonra e, Çin'deki bir laboratuvar, bu Sinovac firmasıyla bağlantılı bir laboratuvar, E, bu e, virüsün genom yani genetik yapısını ayrıştırdı. Sekanslama dediğimiz hı hı. işlemleri yaptı. Dolayısıyla burada hızlı hareket edildi. Yine e, BioNTech firması Almanya'da Türk hocalarımızın e, kurmuş olduğu laboratuvar. En azından m R N A konusunda kanser e, tedavisinde bir aşı geliştirme noktasında m R N A teknolojisini çok iyi biliyordu. Hazır bir teknolojik altyapı vardı.
Hocam bin dokuz yüz doksanlarda başlıyor m R N A çalışması aslında.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Yani otuz yıllık bir birikimden bahsediyoruz.
Tabii bu buradaki bilim e, bir anda farklı alanlarda çalışırken e, eldeki altyapıyı, bilgiyi koronavirüse yönlendirdiler ve çok hızlı bir teknolojinin de tabii ki büyük yardımıyla e, kısa sürede e, aşıyla ilgili bu düzeyde bir sonuç alındı. Ama şuna da e, teşekkür etmek lazım e, tüm laboratuvarlara. Yine aşıyla ilgili bugün üretim e, aşamasına, kullanım aşamasına gelirken hayvan deneyleri olsun, faz bir iki, faz iki ve üç çalışmaları dahil yine güvenlik marjlarından da çok taviz verilmedi. Dolayısıyla güvenilirlik noktasında e, hızlı üretimden kaynaklı bir endişe taşımamak lazım. E, birçok aşamaları doğru biçimde devam etti.
Evet, yine sorularımız var hocam size. Hem aşı yaptırmış bir gönüllü olarak tecrübeleriniz hem de tabii ki bilimsel e, pozisyonunuz açısından cevaplayacağınızı düşündükleri sorular şöyle. Koronavirüs atlattım. dört aydır tat koku alamıyorum. Geri gelirim.
Tabii bu geri gelir. Yani geri geleceği konusunda e, tabii ki e, genel e, olaraktan bir bilgi bunu ifade edeyim. E, bazı hastalarımızda e, sadece semptom tat ve koku kaybı. Daha doğrusu koku kaybıyla başlıyor. Koku ve tat birbirleri çok ilişkili iki e, e, fonksiyonumuz bizim.
Hmm.
E, kokuyla, e, koku kaybıyla başlayan hastalarımızdaki iyileşme daha e, iyi oluyor, daha kolay oluyor. Diğer semptomları daha hafif atlatıyorlar. Ancak bu virüsün diğer virüslerin de olduğu gibi e, sinir dokularına karşı bir duyarlılığı var. E, koku ve tat yolağı da, beyne doğru giden yolak da e, bu sinirden etkileniyor. Aynen e, yüz felcinde olduğu gibi diye söyleyebilirim. Bazıları çok erken dönemde fonksiyonunu yeniden kazanıyor. iki üç hafta sonra e, tekrar e, başlangıçta koku, daha sonra tat duyusu geri geliyor. Bazen de bu aylar alıyor. E, ortalama altı ay e, olaraktan değerlendirmek gerekir. altıncı aydan sonra eğer hala koku kaybı varsa bu kişilere bakmak lazım. Belki kokuyla ilgili, koku bozukluğuyla ilgili başka bir rahatsızlık, başka bir mekanizma da bu arada söz konusu olabilir.
Hocam bir şey sormak istiyorum bu konuda. Çok sık soru geliyor çünkü. Ee, koku kaybı olan kişi uzmana başvurana kadar yani ne kadar beklemelidir? Yani mesela dört hafta bekledi, geçmedi, o zaman mı gitmeli? üç ay mı beklemeli? altı ay mı beklemeli?
Ya da gitmeli mi? Bir tedavisi var mı?
Bir rehabilitasyon var çünkü koku için.
Şimdi, şimdi burada tabii şimdi e, ikiye ayıraraktan bunu cevaplayayım. Eğer korona dışı bir nedende bir koku kaybı varsa beklemeye gerek yok.
Hekime başvurabilirsiniz falan.
Yok, Covid on dokuz için dersek
Covid on dokuz için eğer bir koku kaybı söz konusuysa ortalama iki ayı beklemek lazım. iki aydan sonra kulak burun boğaz hekimine başvurmak lazım.
İki ay bekle.
Çünkü koku burun hemen üst kısmında yaklaşık böyle bir santimetre karelik bir alanda reseptörlerin bulunduğu bir yer. Havanın nefes alış sırasında mutlaka buraya uğraması lazım. Hava içerisindeki koku partikülleri bu alan tarafından tutulur. Orada bir kimyasal değişim uğrar ve beyne iletilir. Bu bir tabii kokuyu tanımak bir bilgi birikimi, kültürle de ilgili. Toplumlar farklı farklı kokuları var. Ee, bazen bu havanın buraya ulaşmasında burun içerisinde mekanik bir engel olabilir. Burun içerisinde polip olabilir, deviyasyon olabilir, tümör olabilir. Ee, aynı zamanda kişi korona da geçiriyor olabilir.
Hı hı.
Ee, bu bakımdan eğer iki aydan fazla devam ediyorsa e, korona geçiren bir kişinin e, bir kulak burun boğaz hekimi tarafından burun içinin değerlendirilmesi lazım. E, yok korona değil ama kişi kendisinde koku kaybı olduğunu fark etti ve e, hiçbir semptomu yok. E, onun da beklemesine gerek yok diye düşünüyorum.
Evet hocam, çok teşekkürler verdiğiniz
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben
değerli bilgiler için.
Ayaklarınıza sağlık.
teşekkür ederim. Çok e, sağ olun, eksik olmayın.
Çok değerli bilgilerdi.
İyi yayınlar diliyorum. Tabii toplumdan beklentimiz bir sağlık çalışanı olaraktan maske, mesafe ve temizlik noktasına aynı biçimde özen göstermeleri ve aşı konusunda bilimin söylediği doğrulardan şaşmamalı. Çünkü bir bilim adamı olaraktan tek doğrunun bilim olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Evet, teşekkürler tekrar hocam.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de programımızı bitirdik. Ee, yarın tekrar karşınızda olacağız. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve Kulak Burun Boğaz Uzmanı Profesör Doktor Mustafa Gerek hem aşı gönüllüsüydü, antikorunu geliştirmiş, aşıyı son derece başarılı bir şekilde e, kabul etmiş ve üzerinde etkilerini görmüş biri olarak tecrübelerini paylaştı, sorularınızı yanıtladı. Yarın dokuz buçukta tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.